İf'îal babı. Bu feale olan bir sülasi mücerredin şu ilavelerle oluşturulduğu babtır. If başına bir kesralı hemze, if, bu tabi cezim olacak. If av, buraya aynül fiille lamül fiil arasına bir vav, sakin bir vav, if av ve yine aynül fiille lamül fiil arasında aynül fiilin bir cinsinden harf ilave edilmesiyle oluşturur. Yani burada e, aynül fiilin cinsinden olması gerekiyor. Bir de aynül fiil ile e, kendi cinsinden olan aynül fiil arasına vav gelecek. İf'av ale yef'av ilu if'ial. Bu artık vav e, gidiyor, ye oluyor. Çünkü öncesi kesradır. İf iu al. Normalde if'iu aldır. Burası vav idi. E, öncesi kesra olduğu için y'ye dönmüş. Onu da belirtmiş olayım. Babın ismi mastarıdır. İf'ialun. Evet, if'av ale yef'av ilu if'ialun şeklinde bir babtır. Bu babın şöyle oluşturulma faydası nedir? Evvela babın fiil çekimlerini görelim. If, av, ale. If, av, ale. Yef, av, ilu. Yef'av ilu. If, i, alun. İf'ialun. Bakın. İf'ialun. Şu üçünü bulduktan sonra şimdi muzari haline bakıp bunun ismul faili yef'av ile bakacağız. İsmul mef'ulu ve ismu e, emir fiilini yapacağız. Muzarat harfini atıyoruz. Sakin olduğu için e, yani daha doğrusu muzarat harfini atıyoruz ve ismul, ismul faili yapalım. Mim ve damme. Dammeli mim getiriyoruz. Muf ev il. Muf ev ilun tenvin alacak. Bu tenvin almaz çünkü bu fiildir. Yef'ev il. Muf ev ilun. İsmul faildir. Yani yef'ev il fiilini yapandır. İsmul mef'ul muf ev el. Bunun kesrası fetha oluyor. Muf'ev alun.
Evet, muf'av'alun. Bunun emir hali ise muzarat harfini atıyoruz. Sakin olduğu için başına kesralı bir hemze getiriyoruz. Aynen devam ediyoruz. İf'av'il. Emirdir bu. İf, av, il. Bu da sakin olacaktır. Evet. İf, av, il emir halidir. Bunu bu şekilde vezinlerini de gördükten sonra şimdi manası nedir? Yani bu babı e, kullanmanın manası nedir? E, sebebi nedir? Niye bir e, sülasi mücerred fiil bu if'av ale şekline getirilir? Mesela e, kambur hadbıdır. Hadib. Hadibe e, kamburlaştı anlamına gelir. Hadibe. Bu birinci manayı söylüyorum. Yani e, bir aşırılık ifade ediyor. Bir mübalağalık ifade eder. Normalde hadibe desek kamburlaştı. Ama bu baba getirsek bakın ihdevdebe. İhdevdebe. Bakın aynı fiili dal dal. Bunda ha'dir feul fiili. Bu da b'dir. İhdevdebe. İhdevdebe deseniz ihdevdebe dal birleşmez kendisinden sonra böyle garip e, bir cümle çıktı. İhdevdebe. Bu fiil yani iyice kambur oldu. Mübalağalı bir şekilde kamburlaştı anlamına gelir. Hadibe kambur oldu. İhdevdebe kamburlaştı anlamına gelir. Yine bir sıfattır. Yani bir sıfatın mübalağalı halidir. Bir e, diğer örneği vereyim. Mesela e, khadire. Khadire yeşerdi anlamına geliyor. Khadire. Şöyle. Khadire yeşerdi. Eğer iyice yeşermişse ihdevdere. İhdevdere yapacağız. İhdevdere. Datları aynı fiil olduğu için iki tane yapıyoruz. İhdevdere iyice sarar, şey yeşillendi. Mübalağa ifade ediyor. Bu birinci mana. İkinci manası if'ial babı. İkinci manası birkaç fiili hariç tutuyoruz burada. Bu babtan gelen fiil lazımdır. Ee, genelde bu babtan gelen fiil illa lazımdır. Yalnız bazı fiiller müteaddidir. Müteaddi fiili bir örnek vereyim mesela. Ee, hulvun, şöyle hulvun tatlı demektir. Tatlı. Eğer siz bir şey tatlı bulduysanız ihlev leve diyeceğiz. İhlev leve.
İh, lev, leve. Son harfi vav olduğu için bakın ihlev, le ve. Tabi vav harfi ile öncesi fetha olduğu için vav elife döner. İhlev la diye bu okunur. Bu elif de e, elifi maksure dediğimiz y'ye döner. Bu elifi maksuredir. İhlev la şeklinde yazılır. Bu önemli bir kaidedir. Vav ya da ye fark etmez. Kendisinden önceki harf, yani son sondaki vav ya da ye. Bunu dikkat edin. Bu maksur bir fiildir. Bir fiilde son harf eğer vav ya da ye ise ondan kendisi de harekeli zaten. Son harf harekeli olur. E, mazi fiil. Ondan önceki fetha ise kendisi maksur elif olur. Elifi maksure olur. Ve buna maksur e, fiil denir. Fiili maksure. Dolayısıyla ihlev la şeklinde olur ve bu vav gider, elifi maksure olan ye gelir. İhlev la. İşte ihlev la bu babtandır. İhlev leve aslında ihlev levedir. İhlev la oluyor. Yani tatlı buldu. Mesela ihlev leve Ahmedu eşşaye. Ahmet çayı tatlı buldu gibi. İhlev la, ihlev la Ahmedu eşşaye. Evet, bir diğer örnek e, gösterelim. Mesela e, o örneğimiz yeterli aslında. Tatlı bulmak örneği yeterlidir. E, bu şekilde kalsın. İki manayı verdik. Bu mana yani müteaddi genelde lazımdır dedik ikinci manada. Bu bab hep lazım olarak gelir. Mesela burada kamburlaştı lazım bir fiildir. Yalnız bazı fiiller işte müteaddi olabilir diye onun örneğini vermiş olduk. İhlev la şeklinde.